Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Dravex ve bugün eleştiri videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır video atmıyordum. Bunun için özür dilerim. Eagle beş eleştiri videosuna çok fazla destek almıştım arkadaşlar. Bunun için teşekkür ederim. Şimdi bugün eleştiri videolarımıza devam edeceğiz ve bugün eleştireceğim isim Kayzer arkadaşlar. Bugün yine çok çocuk manipüle ederek takipçi kasan ülkemizde yine önceki videolarda olduğu gibi bunu konu edeceğiz. Aynı konu ama kişi farklı arkadaşlar. Başlıklarından anlayacağınız gibi bugün Kayzer'i eleştireceğiz. O zaman başlayalım. Kayzer'i ilk olarak elli altmış bin aboneyken tanıdım ben arkadaşlar. Ama o zaman yüzünü göstermiyordu. Ee, Türkiye'nin eski tarihi videolarını falan çekiyordu. Bir yıl sonra yüzünü gösterdi. Fatih Sultan Mehmet'le alakalı videolar çekti. Ama bir yıl sonra Fatih Sultan Mehmet'le alakalı videoları, tarih videolarını falan hepsini bıraktı. Şimdi kanalında hiçbir konusu yok. Rastgele videolar çekip prim kasıyor. Ve konu prim de değil arkadaşlar aslında. Çocuk manipüle etme. Yani bu adam çocukları zorla beğeniye sürüklüyor. Yani beğeniye sürüklüyor derken yani çocukları zorla beğenmeye zorluyor arkadaşlar bildiğiniz. Yani beğenmeye teşvik ediyor zorla. on yaşından küçük çocuklara falan resmen like atmaya zorluyor. Mesela bir ara Eagle beşte logo savaşına girme videosu var ya, işte o da tamamen taktikleri onların. Orada ikili çalışıp beraber prim kasıyorlar. Adam artık primi ve çocuk manipüle etmeyi öyle bir seviyeye getirmiş ki çocuk manipüle etmeyi on saniye düşünüyor. Nasıl like kassam, nasıl şöyle yapsam, nasıl bunları böyle like atmaya sürüklesem, yani sürüklesem derken yani nasıl bunları like atmaya teşvik etsem. Sonra aklına absürt şeyler geliyor. Nasıl yani şöyle yapayım, böyle yapayım. Like istiyor, abone kasıyor. O ne güzel günlük rutin haline getiriyor. En az iki üç günde bir bunu yapıyor. Sonra ne bileyim gittim kediye lahmacun verdim. Şöyle yaptım. Değişik değişik içerikleri rastgele primler kazıp çocukları manipüle ediyorlar arkadaşlar. Yani bunların alayı böyle Eagle beş olsun. Ondan sonra Kayzer olsun. Can Demir olsun. Özellikle Can Demir. Yani bunların çoğu böyle zaten. Hatta Kayzer, bakın Kayzer hiç utanmadan mister Beast'ten içerik çalıyor. Zaten fark edenler fark etmiştir zaten. Yani bu adamın mister Beast'ten de içerik çaldığını. Hatta mister Beast banladı bu adamı. Yani bu adam çocuklardan zorla like isteyip beleş aboneler kasıyor. Paradan başka bir şey düşünmüyor. Yani Eagle beş gibi. Can Demir gibi. Mesela Can Demir de o dehşet Robloxçuları kanalı var ya. Onda sadece adamın gitmiş küfür eden yerlerini koymuş. Değişik şeyler söylediği yerlere koymuş. Hiç adamın Can Demir'e söylediği sözleri falan koymamış. Neden? Çünkü adam haklı. Can Demir de adamın haklı olduğunu bildiği için demiş adamın küfür ettiği yerlere koymuş, diyor ki oha arkadaşlar adam ne biçim küfür ediyor. Yani bence YouTube'un da bunlara bir el atması gerekiyor. Ya da gitsinler direkt hepsini bunların YouTube Kids'e atsınlar.
Ya söyleyecek daha yirmi satır laf var. Hatta bakın Kaiser'in videoları saçma videolar zaten. Saçma sapan videolar çekip like ve abone kasıyor. Mesela gidiyor ne bileyim adam çölün ortasına, e, çöl derken yani yolun ortasına gitmiş böyle hayvanları için, tavuk için bir kümes falan yapmış ama taşla yapmış. Kaiser gitmiş demiş ki arkadaşlar adam yolun ortasına ev yapmış. Yani yol derken de yani böyle hani bazı şehir merkezlerinin yanında böyle boş bir arazi olur ya. Adam oraya tavukları için, ne bileyim köpekleri için bir şey yapmış. Kaiser gitmiş oraya çıkıyor diyor ki arkadaşlar ev yapmış adam, böyle bir şey olabilir mi? Çok simülasyon hatası falan var. E, akıllarından bir şeyler uydurup prim kasıp abone kasıyorlar. Hatta mesela bazı videolar var ya, işte ne bileyim arkadaşlar bunu Türkiye'nin en çok e, like alan videosu falan yapalım diyor. Bunu da tamamen prim kasmak için yapıyor. Prim kasmak yani abone kasmak, like kasmak için böyle bir şey yapıyor. Yani takipçilerini sevdiğinden değil. Yani bunun takipçileri sevmekle bir alakası yok. Zaten böyle bir video görürseniz aklınıza gelecek ilk şey bu adam bizim like atmamızı istiyor abi. Bu kadar net yani. Böyle bir içerik de olmaz. Rastgele bir şey çekip arkadaşlar bunu en, Türkiye'nin en çok like alan videosu yapalım. Bu içerik mi? Bu dilencilik lan bildiğin. Bu içerik mi içerik değil ki. Bu adamlar bu videolarla aylık çok fazla net gelir sağlıyor. Kılçıksız para kazanıyorlar bu adamlar bu tür şeyler sayesinde. Yani adamın yaptığı içerik değil. Arkadaşlar bunu Türkiye'nin en çok like alan videosu yapın. Bu içerik mi lan? Dilencilik lan bu. Bir adam direniyor, like dileniyor. Başka bir şey değil yani. Yani bu adamlar böyle böyle videolar çeke çeke abone kasıyorlar. Bu bildiğin çocukları manipüle etme oluyor abi. Çocukların beynini like atmaya zorluyor. Çocukların beynine subliminal mesaj veriyor ki like atsınlar diye. Yani daha söyleyecek çok söz var. Daha yirmi satır laf var. Ama bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanalı bir elli abone yapalım. Görüşürüz. Bay bay.